Evet. Hızlıca yeni bir video daha. Burası mantıklı. <laughs> Evet. Bakalım çantamıza neler gelmiş. E, bu ne lan? Ben ne diyordum? Ha, beni sevenler için ee, milyon kere bunları söyledim, artık söylemesem mi? Ee, seviyorum sizi. Sizi seviyorum. Bu oyunu sevdiniz mi? Yani sevdiyseniz daha çok çekmeye çalışırım. Sevdiyseniz belirtin. Ne? Ne? Tamam. Aa, atmayı unutmuşum. Durun. Ben çok çok teşekkür ediyorum. Bunu da belirteyim. Esasında e, arkadan sesler geliyor. Şey izliyorlar. Yani film izliyorlar işte. Annem ve baba. Nasıl diyeyim? E, bu arada e, Mert diye biri vardı biliyorsanız. Böyle Mert Borazan sanırım veya Sedat Ere Mert. E, o benim abim. yüz abonesi falan vardı. E, on da abone oldum. Onu söyleyeyim. Ne kadar oldu ona göre. Bir dakika. Hmm. Burada neler var? Hmm.
Ee, siz benim gurur kaynağımsınız. Bana bu kadar şey yapıyorsunuz yani. Beni çok seviyorsunuz, bu kadar gösteriyorsunuz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu kadar ilgi göstermeniz beni gururlandırıyor. Siz iyi ki varsınız. Beni sevmeyenler bir şey demiyorum size. Yani siz de bir insansınız. Sevmemeniz normal. İlla ki birini sevmezsiniz. De, değil mi? Yani. Evet. Beni seven birçok insan var. O da yedi kişi. Ama eğer izlenmeme göre derseniz dört bin beş yüz yedi yüz kişi falan. Yani beni bu kadar izleyenler, onlara çok teşekkür ediyorum, rica ediyorum. Oğlum, ben hayallerimi gerçekleştirmek için atıyorum bu videoları. Yani ne diyorsun? Metin T. Neyse. Ee, çok rica ediyorum. Şu da olsun direkt zaten. Durup e, altı yüzlüğü geri açmaya gideceğim. E, beni sevmemeniz bana bir şey yapmıyor. Yani değiştirmiyor beni. Ben illaki video atacağım. Onun son serileri olabilir çünkü çok hızlı video atacağım buna. E, sonra dinozor simülatöre geçip ona da atacağım hızlıca. E, hızlıca atacağım. Ona da. Onda da gelişeceğiz. Ve onun son bölümünü getirelim ya. Oğlum o çok zordu. Ben onunla oynayamıyorum. Siz, sizin için atıyorum zaten. Sizin zevk almanız için. Bu yüzden atıyorum.
Yani sevmeyin bir şey değiştirmez. Beni sevmemeniz bir şeyi değiştirmez. Sevmeye de bilirsiniz yani. Beni yine de seven kişiler var. Umarım. Bunlar bana büyük ihtimal abone kazandıracak. Ee, iyi de olacak benim için aslında. Oha. Tam zamanında. Son bir saniye kala. Ama ileride kaybedeceğim. Yani sizi seviyorum. Beni sevmeyen birçok insan da var. E, bundan sonra on dört abone olabilirim sanırım. E, olabilirim ama harbiden. Olabilirim aslında. E, büyük ihtimal ben bunu şu onda gelirsem ona işte yeni bölümlerini atarım. E, siz yokken de video atarım. Ay yani yani video atmadım, video atmadığımda e, videosuz da atabilirim. Yani kasılabilirim. Oğlum dilim dolandı. Ama beni seven birçok insan varmış. Çok teşekkür ediyorum. Yani o kadar izliyorsunuz. Bak bari abone olun. Destek verin. Abi bak. Benim yedi abonem var. dört bin beş yüzden altı yüzden falan yedi çıkar. O kadar kişi beni izlemiyor. İzleyen videolarım. O kadar kişi abone değil. O kadar kişi. Yani siz düşünün. Oha, sekiz kaldık. Abi sıkıldım ya. Ya dur şunları birleştir. Bu yüz seksen yapayım. İlla ki olacak. Ne işe yaradı? Hiçbir işe. Neyse devam. Ee, kaç dakika oldu? dokuz mudur?